Arkadaşım merhaba. Bugün seninle ne yapıyoruz artık? AYT ve 12. sınıf konularını bitirdik, değil mi? 11'i bitirdik, 12'yi bitirdik. Artık soru çözümlerine başlıyoruz. Artık bundan sonra düzenli olarak sana neler atacağım? Soru çözümleri atacağım. Sen de konuyu soru çözerken ne yapacaksın? Değerlendireceksin. Hem de bir bakacaksın bakalım ben nasıl çözüyorum, soruya nereden yaklaşıyorum, neye dikkat ediyorum? Çünkü sadece soruyu çözmeyeceğim. Senin için o soruyu ne yapmış olacağım? İrdelemiş olacağım. Nereden baktığını sana ne yapacağım? Göstereceğim. Bugün de bitkisel dokular soru çözümüyle ne yapacağız? Başlayacağız. Okey midir? Aynı zamanda hemen başlamadan şunu da söylüyorum. Açıklamalar kısmında bu testimiz ne yapıyor? Bulunuyor. Onu da oradan indirip ne yapabilirsin? Kendin de çözebilirsin. Soru çözümünü de mutlaka dinlemelisin. Neden? Çünkü sana orada anahtar bilgiler içeren sorular hazırladım. O soruları da nasıl yaklaşman gerektiğini sana söyleyeceğim. Hadi gel başlayalım. Bitkisel dokular. Birinci sorumuza başladık. Temel dokuya ait diyor. Sklerenkima hücreleri ilgili hangileri doğrudur diyor. Sklerenkima, kollenkima, parenkima. Üçü de neydi? Temel dokuya aitti. Sklerenkima esneme, bükülme, gerilme yeteneği diyor. Halbuki sklerenkima sert dokuydu. Bakın adından aklına gelsin. Sert doku, sklerenkima. O zaman ne oluyor? Esneme, bükülme, gerilme yeteneği yok. Bu kime ait? Bakın bu kollenkimaya ait. Olmadı. Gitti. Sklerenkima sert doku bitkinin büyümesinin durduğu kısımlarda bulunuyor. Baktım bitkilerin yaşlı kısımları daha çok bulunur. O zaman ikinci öncülüm ne oldu? Sklerenkima ait. 3. Hücre çeperlerinde selülozun yanı sıra lignin birikimi. Bakın sekonder çeper kalınlaşması. Kollenkima pek dokuda selülozun yanı sıra pektin birikiyordu. Bunda lignin birikiyordu. Aşırı lignin birikimi hücrelerin ölmesine sebep oluyordu. Hücre çeperlerinde selülozun yanı sıra lignin birikimi olan cansız hücrelerden oluşur. Üçüncü öncülümüzde sklerenkima için doğru bir ifade. O zaman cevabımız ne oluyor? Edirne oluyor. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Kapalı tohumlu bitkiler tek çenekli ve çift çenekli olmak üzere ikiye ayrılır. Biliyorsun açık tohumlar bizim o çam ağaçları, kozalaklı bitkiler. Kapalı tohumlu bitkiler tek çenekli ve çift çenekli olmak üzere ikiye ayrılır. Kapalı tohumlu bitkilerde gözlenebilen diyor ki tüm kapalı tohumlu bitkilerde, yani hem tek çenekli de hem çift çenekli de. Kambiyum, sekonder meristem çift çeneklilerde olur. Tek çeneklilerde kambiyum olmaz. O zaman 1 ve 3'ü direkt attım bakın. Kambiyum, sekonder meristem, mantar, damar fark etmiyor. O ne yapmıyor? Kimde bulunmuyor? Tek çeneklerde bulunmuyor, çift çeneklerde bulunuyor. Meristem, primer meristem tüm bitkilerde bulunuyor. Epidermiste genç kısımların etrafını tüm bitkilerde ne yapıyor? Örtüyor. O zaman 2 ve 4 tüm bitkilerde ne yapar? Gözlenir. Şimdi burada ufak bir şey sana hatırlatayım.
Çift çenekli bitkilerde kambiyum var. Çift çenekli odunsu bitkilerde hem damar kambiyumu var hem mantar kambiyumu var. Çift çenekli otsu derse damar kambiyumu var, mantar kambiyumu yok. Ama sonuçta kambiyum olmuş oluyor. Anladınız mı? Süpersin. İkinci sorumuzun cevabı ne oldu? Bursa oldu. Üçüncü sorumuzda burada bir yaprak enine kesti vermiş bize. Değil mi? Birinci yapımızda böyle en dıştaki hücre tabakasını göstermiş. Yani epidermisi göstermiş. İki de palizat parankimayı göstermiş. Palizat parankima. Üçte hemen onun altındaki sünger parankimayı göstermiş. 4'te şimdi orada iletim doku ama hangisi? Üstte ksilem, altta flüem, unutmuyorsun. Hani ben sana onun yöntemini göstermiştim. Ksilem. 5'te de stomayı ne yapmış bize? Göstermiş. Değil mi? Hemen başladım. 1 numaralı hücreler ürettikleri kütin salgısıyla kütikula tabakasının oluşmasını sağlar. Evet. Kök haricinde epidermis olan kısımlarda kütikula tabakası ne yapıyor? Epidermis üstünü kaplıyor ve bunu kim yaptı? Epidermis yaptı. Doğru. 2 numaralı hücreler fotosentezin en yoğun gerçekleştiği hücreler. Bitkilerde fotosentez en yoğun palizat parankimada, sonra sünger parankimada, sonra da stomalarda gerçekleşir. Sayıca ve düzenli dizilimden dolayı. Bu da doğru. 3 numaralı kısım hücreler sünger parankiması olup doğru. Bitkinin aşırı ısınmasını engellemek için terleme yapar diyor. Bu yanlış. Çünkü terlemeyi kim yapar? Stomalar ve lentiseller yapar. Ama burada sünger parankimasından bahsediyoruz. O zaman bu ifade ne oluyor? Yanlış oluyor. Tıkladık. 4'e bakıyorum. 4 numaralı hücreler cansı olup evet ksilem demiştim bak hatırlıyorsan. Cansı olup su mineral taşınmasını sağlar. Doğru. 5 numaralı hücreler yani stoma bekçi hücreler asimetrik çeper kalınlaşması sayesinde ne yapabiliyordu? Açılıp kapanabiliyordu. Evet zaten cümlemizde onu söylemiş. Bu da doğru bir ifade. Yanlışı soruyordu. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Hemen senin için geçtim dördüncü soruma. Çift çenekli odunsu bir bitkide stoma, lentisel, hidatot yapılarıyla ilgili. Stoması da varmış, lentiseli de varmış, hidatot da varmış. Eğer çok çift çenekli odunsu bir bitki çok aşırı sulak bir bölgede yaşıyorsa yaprakların uçlarını hidatotları da ne yapabilir? Olabilir. Bu üçünü bir arada görebiliriz. Diyor ki 1, 2, 3 ifadenin hangileri bu yapılar için ortaktır diyor. Yani üçü için ortak alacağım. Epidermis farklılaşmasıyla oluşma. Lentisel arkadaşım peridermiste bulunuyordu. Yani epidermisin farklılaşmasıyla ne yapmıyor? Oluşmuyor. Bu kim için geçerli? Stoma ve hidatot için geçerli. Ama üçü için ortak dediği için biri ne yapmıyorum? Almıyorum. Gaz alışverişinin gerçekleşmesini sağlar. Stoma evet gaz alışverişini gerçekleştirir. Lentisel evet gaz alışverişini gerçekleştirir ama hidatot suyu sıvı halde atar. Fazla suyu sıvı halde atar, sıvı çıkışı vardır. O yüzden gaz alışverişinde görevi yoktur. O yüzden bu da olmadı. Bu kimin için oldu? Stoma Lentisel için oldu. Canlı hücrelerden oluşma iyi de lentiseller neydi? Ölüydü. Çünkü mantar dokudaydı. Mantar dokuda ölü bir tabakaydı. Bu gene kim için geçerli oldu? Stoma ve hidatot için geçerli oldu. Üçü için ortak olmadı. Bize de ortak değildir soruyor. O zaman cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Beşinci sorumuz. Bitkilerde gözlenen primer meristem boyca büyümeyi sağlıyor. Tüm bitkilerde ne yapıyordu? Bulunuyordu. Hangisi? Hangileri yanlıştır demiş. İnce çeperli, bol sitoplazmalı, büyük çekirdekli hücrelerdir. Arkadaşım bu hücreler sürekli mitoz bölünmeyle çoğalmıyor mu? O zaman zaten çeperini kalınlaştırmaya vakit bulamıyor. Anladın mı? Koful büyümüyor. Merkezi bir koful oluşmuyor. O yüzden sitoplazmasına bol diyoruz. Çekirdek çok aktif olduğu için büyük gözleniyor. Bu meristem dokunun neyidir? Özelliğidir. Mitoz bölünmelerle oluşturdukları yeni hücreler farklılaşarak diğer dokuları ne yapar? Oluşturur. Evet. Değil mi? Mesela örnek vereyim. Damar kambiyumu ne yapıyordu? Ama pardon olmadı değil mi? Damar kambiyumu sekonder meristem. Bu ne? Primer meristem. Primer meristem kök ucunda mitoz bölünmelerle hücre oluşturuyordu. Sonra o uzama bölgesindekiler farklılaşarak en dıştakiler epidermise, en içtekiler ksilem floeme, ortadakiler kortekse ne yapıyordu? Dönüşüyordu. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülümüz değil mi? Doğru gidiyoruz. Bol kloroplastlı fotosentez yapan hücrelerdir. Oldu gari. Hem mitoz yapsın hem fotosentez. Olur mu öyle şey? Fotosentezi kim yapıyordu? Palizat parenkima, sünger parenkima, özümleme parenkiması diyorduk biz ona. Bir de kim yapıyor? Stomalar yapıyor. O yüzden bu ifade doğru değil. Bize de yanlışı sormuş. O zaman 5. sorumuz ne oldu? Ceyhan oldu. Hemen vakit kaybetmedim. 6. soruya geldim. Bitkilerde bulunan meristem doku hücreleri ve özellikleri ilgili. Bu sefer bakın meristem almış. Sadece primer meristem almamış. İkisini birlikte almış değil mi? Güzel. Bakalım söylenemez diyor. Primer meristem mitoz bölünmelerle bitkinin boyca büyümesini sağlar. Çok güzel. Sekonder meristem çift çenekli bitkilerde var. Açık tohumlu bitkilerde var. Enine büyümeyi sağlıyor. Doğru bir ifade. Meristem doku hücreleri fotosentez yapmaz. Bak biraz önceki sorudan değil mi? Artık öğrendin. Fotosentez yapmaz. Doğru. Meristem doku tek yıllık otsu bitkilerde bulunmaz. Halbuki sekonder meristem bulunmaz. Primer meristem ne yapar? Bulunur. O yüzden bu ifade ne yapamaz? Söylenemez. Son şıkkımızda değerlendirelim. Damar kambiyumu diyor. Her yıl ilkbaharda ve sonbaharda yeni odun ve soymuk borularını oluşturur. Evet, böylelikle bitkinin enine büyümesini ne yapar? Sağlar. Damar kambiyumu ya da diğer bir adıyla demet kambiyumu. Hatta son yıllarda demet kambiyumu daha çok geçmeye başladı ama ben de ağız alışkanlığı damar alışmışım. Yoksa gerçek adı vasküler kambiyum yani. Anladın? Hemen geldim 7. soruya. Bitkilerde gözlenen 1, 2, 3, 4 hücrelerinden hangilerinde fotofosforilasyon ile ATP sentezi gözlenir?
Fotofosforilasyon. Biliyorsun ki nerede gerçekleşiyor? Fotosentezde. O zaman hangi hücrelerde olacak? Fotosentez yapan hücrelerde olacak. Seç, beğen, al. Palizatımız var, stomamız var. Bir de sünger var ama onu buraya yazmamış. O zaman cevabımız ne oluyor? 1 ve 2 oluyor. Yalnız dikkat. Eğer burada foto ekini kullanmasaydı fosforilasyon yapar, ATP sentezler, işte substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon deseydi soymuk borular hariç bitkinin tüm hücreleri, canlı hücreleri özür dilerim. Bitkinin tüm canlı hücreleri soymuk borularını at biraz kenara. Yapıyor onlar da azıcık yapıyor. Onların hepsi ne yapacaktır? Yapacaktır. Yani o zaman cevabım 1, 2, 4 olurdu sklerenkima ölü olduğu için. Anladın? Süpersin. Hemen geldim 8. soruya. Bitkilerin yapısında bulunan bazı doku tipleri verilmiş. Hangilerinde cansız hücrelere rastlanır? Cansız. Metabolik faaliyet yok. Anladın mı? Ozmoz olur. O su geçer gider. Anladın mı? Gaz difüzyonu olur. Ama ne yok? Metabolik faaliyet yok. Kimdi onlar? Sen biliyorsun. Peridermin en dış tabakası mantar doku ölüydü. Ksilem ölüydü. Sklerenkima ölüydü. Ama epidermis ve kollenkima canlı hücrelerden ne yapıyor? Oluşuyor. Bize demiş ki cansız, o zaman 2, 3 ve 5. Var mı öyle bir şıkkım? Varmış. Bursa cevabımız ne yapıyor? Oluyor. Anladık. Süper. 9. Bitkilerde örtü dokuda bulunan stoma ve lentisel yapılarıyla ilgili. Gene stoma ve lentisel. Bakalım sen artık bunu doğru cevaplayabilecek misin? Stoma ve lentiseli soruyor. Kloroplastlı hücreler. Lentiseller ölü. Ölü. Ölü adam bir şey yapamaz. Bunu kim yapar? Stoma yapar. Bulundukları organın iç dokuları ile dış ortam arasında gaz alışverişi. Şimdi lentisel bitkinin odunsu gövdesinin en dışında ölü tabakada ama içeride canlı hücreler var. Değil mi? Orada var, damar kambiyumu var canlı, kortekste var, parankimalar var, kollenkimalar var. Dolayısıyla oradaki gaz alışverişini sağlar. Stomanın da asli görevlerinden bir tanesi buydu. O zaman bu ortaktır diyoruz, değil mi? Terleme ile oluşan su buharı, hem stomalar az da olsa lentiseller terleme ile suyun uzaklaşması bitkinin aşırı ısınmasını ne yapar? Engeller. O zaman terleme stoma ve lentisellerde ortaktır dedik. 9. sorumuzun cevabı da ne oldu? Edirne oldu. Edirne tavaciğer oldu. Anladık. Süpersin. Hemen 10. sorumuza geldik. İki tane bitki türü vermiş bize 10. sorumuzda. Bakın iki tane bitki türü vermiş. Ne vermiş? Gövde enine kesti. Arkadaşım artık bunu bakınca zıbılaks diye bilmen gerekiyor. Anladın mı? Zabadanak <laughs> bilmen gerekiyor. K'da ksilem flüem düzensiz dizilmiş. Korteks öz ayrımı yok. Bu bir nedir? Tek çenekli gövde enine kestir. L'de bakın şurası korteksi, damar kambiyumu, özü. Gördün mü? Düzenli bir dizilim var. Bu da nedir o zaman? Çift çeneklidir. Şimdi sorumuzu buna göre yapacağız. Şimdi bunu bir yaz ki kenarına. Okurken kafan ne yapmasın? Karışmasın.
A. K türü tek çenekli bitki. Evet, aldık. K türüne ait odunsu bitkilerde kambiyum bulunmaz diyor. Zaten K türü tek çenekli, kambiyum zaten ne yapmaz? Bulunmaz. O da doğru. Çift çeneklerde bulunur. Hocam şimdi odunsu demiş. Ya desin. Anladın mı? Hani dışında şey olur. Kabuklar ne yapmıştır onu? Kavramıştır güzelce. Anladın mı? Bulunmaz. Kambiyum orada ne yapmıyor? Bulunmaz. Aa, bulunur demiş. Bulunur demiş, yanlış diyeceğiz o zaman değil mi? Bakın hemen hata yapıyorduk. Siliyorum senin için. K türüne ait diyor. Odunsu bitkilerde. Bir kere dedin sen zaten hani hocam o kabuklar şey kaplıyor. Yapraklar kuruyup kaplıyor. Hani o periderm gibi bir odunsu yapı onlarda yok. Bir de kambiyum yok zaten. O zaman ne oldu? Bulunur dedi. Yanlış cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Ama diğerlerine bakalım. L türü otsu ya da odunsu olabilir. Evet. Çift çeneklilerde otsu da var. Odunsu da var. O zaman doğru ifade. L türü bitkilerin yapraklarında ağsı damarlanma gözlenir diyor. K türünde yapraklar nasıldı? Şöyle kılıçsı bir yaprak var. Paralel damarlanma. Ama çift çeneklilerde şöyle geniş yaprak ve biz buna ne diyoruz? Ağsı damarlanma diyoruz. Doğru. Her iki bitki de tohumlu bitkidir. Hem de kapalı tohumlu bitkidir. Kapalı tohumlu bitkiler tek çenekli ve çift çenekli olarak ikiye ayrılıyordu. 11. soru. Odunsu bir bitkinin gövde enine kesiti verilmiş bakın. Gördünüz mü? Hemen bak burada periderm var. Altında işte korteks var. Periderm iki şeyden oluşuyordu. Mantar doku ve mantar kambiyumu değil mi? Şu bakın. Periderm. Ksilemler, floemler verilmiş. Yani bizim bildiğimiz bir şey bu. Yani böyle şekle bile bakmamıza gerek yok aslında. En dışta bulunan periderm tabakasında canlı ve cansız hücreler bulunur. Mantar doku cansız, mantar doku cansız ama mantar kambiyumu canlı. Periderm. Oldu mu? Damar kambiyumunun oluşturduğu yeni odun boruları yaş halkalarını meydana getirir. Evet. İlkbaharda oluşturdukları açık renkli bir halka, sonbaharda oluşturduğu odun boruları koyu renkli bir halka oluyordu ve biz bunlara yaş halkaları diyorduk. Değil mi? Bak bu ifade de doğru oldu. Korteks tabakasında diyor canlı hücre bulunur mu? Evet. Özümleme parankiması bulunur mu? Hayır. Çünkü dışarıda artık periderm var. İçeriye ışık ne yapmıyor? Geçirmiyor. Özümleme parankiması fotosentez yapacak? Olmaz. Zaten unutmuyorsun. Özümleme parankiması olabilmesi için o bölgenin yeşil görünüyor olması lazım. Bize yeşil hani adam yansıtacak ki gelsin. Yeşil olmayan yerlerde özümleme parankimasını ne yapmıyorsun? Görmüyorsun. O zaman bu ifade yanlış oldu. Bize doğrudur soruyordu. Ceyhan doğrudurla 10 kaçıncı sorumuzu? 11. sorumuzu yaptık. 12.
Bitkisel doku çeşitlerinden temel doku hücreleriyle ilgili parankima, kollenkima, sklerenkima. Fotosentez yapan. Kim daha fotosentez yapan? Palizat parankima ve sünger parankima. O zaman hemen biri parankimayı hop aldım şuraya. Ceviz, fındık gibi meyvelerin kabuğuna sertlik, desteklik sağlama. Sertlik, sklerenkima, sert doku. O zaman 2 buradan aldım. Zaten sorumuz çıktı. Yaprakta ve yaprak sapında esneme, bükülme, genç kısımlarda bunu yapan pek doku, pektin birikmiş kollenkimaydı. O zaman cevabımız ne oldu? Denizli oldu. Anlaştık. Süpersin. Hemen geldim 13. soru. Burada gene bir çift çenekli bitkiye ait yapı verilmiş. Hangisi doğrudur diye soruyor. Çift çenekli otsu diyor. Şimdi otsu diyorsa en dışta bir kere epidermis olduğunu kendince yazmalısın. Tamam mı? Gövde demiş, güzel. Harika. Fotosentez yapan hücreler. Hocam otsu gövde fotosentez yapar mı? Evet. Odunsu gövde yapar mı? Hayır. O zaman bu bitkinin 2 ile gösterilen yerinde yani korteksinde özümleme parankiması olur. Bakın bir önceki soruda odunsuydu. Özümleme parankiması yoktu. O yüzden bu iki soruyu böyle yazdım. Anladın? Fotosentez yapan hücreler 2'de bulunur, doğru. Cansız hücreler. Gittim baktım kime 5. 5 neresi? Ksilem. Evet. Orada cansız hücreler var. O da doğru. Mitoz ile bitkinin büyümesini sağlama. Orada ne arayacağım? Meristem arayacağım. Gövde enine kesimde ne yok? Primer meristem yok ama ne var? Sekonder meristem. Damar kambiyumu, demet kambiyumu var. O da bak neyle gösterilmiş? 4 ile. Evet, bitkinin ence büyümesini sağlar. Doğrudur dediği için 13. sorunun cevabı da ne oldu? Edirne oldu. Tamam, süpersin. 14. soru. Kütikula tabakası ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Kütikula. Otsu gövdede, yaprakta bulunurken kökte ve odunsu gövdede bulunmaz. Evet. Epidermis aşırı ısınmayı engellemek, terlemeyi azaltmak için üstünü örtüyor. Kökte niye örtsün? Topraktan su mineral alacak. Anladın mı? Toprak altı daha serin. Çaktın köfte. O yüzden kökte kütikula yok. Odunsu gövdede epidermis yok. Orada ne var? Periderm var. Orada da kütikula ne yapmaz? Bulunmaz. O yüzden birinci öncülümüz kütikula ile ilgili verdiğimiz birinci öncül ne oldu? Doğru oldu. Işığı geçirir ama gaz alışverişini engeller. Işığı geçirmezse kütikula, epidermisin altındaki palizatlar, süngerler nasıl fotosentez yapacak? Değil mi? O yüzden ışığı geçirir. Ama gaz alışverişini engelliyor ki su buharı hada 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 diye dışarıya ne yapmasın? Çıkmasın. Değil mi? O da doğru. E hocam nasıl gaz alışverişi yapacak? Bak, bulunduğu bölgelerde, yani kütiküle bulunan bölgelerde epidermisin farklılaşmasıyla oluşan stomalar gaz alışverişini sağlar. O zaman otsu gövdede, yaprakta stoma var. Odunsu gövdede, kökte stoma yok. O zaman bu da doğru. Doğrudur demiş. Edirne geldi. <coughs> Son sorumuz.
Bitkilerin çoğunda bulunan iletim doku elemanları. Çoğunda dedim çünkü neden? Damarsız, tohumsuz bitkilerde yoktu değil mi? Onun dışında hepsinde vardı. Damarsız, tohumsuz bitkide kim? Karayosunu. İletim doku ksilem ve floemden oluşuyor. Hangisi ksileme, hangisi floeme ait diyor. Lignin birikmiş, cansız. O zaman bu kim? Ksilem. Ara çeperlerinde yer yer delikler var diyor. Yani tamamen açılmamış. Şöyle delikli bir görünüm gözleniyor. Neydi bunlar? Kalburlu borlar. Yani kime ait? Floem. Madde taşınmasında ATP harcanmaz. Ksilemde su mineral taşınmasında adamlar zaten ölü. ATP ne yapmaz? Harcanmaz. Bu kime ait? Ksileme ait. Glikoz, sükroz gibi maddeleri suda çözülmüş olarak taşır. Floemler ne yapıyordu? Organik madde taşınımı yapıyordu. Bu da kime ait? Floeme aittir diyoruz. O zaman ne oldu cevabımız? 1, 3'e 2, 4 Bursa oldu. Gördün mü? İşte bu. Okey. Güzel. 20 dakikalık bir video, 15 tane can alıcı, kafanı karıştırabilecek soruyu çözdük. Artık kafanda konular ne yaptı? Netleşti. Sen de artık tek başına ne yaparsın? Açarsın bir test kitabından bitkisel dokuları güzelce bir tararsın. Anladın mı? Süpersin. Bir dahaki videoda görüşürüz demeden önce ne diyordum ben? Ne diyordum? Arkadaşım bir beğenini alırım. Abone oluyorsun. 11. sınıf arkadaşlarına önermeyi unutmuyorsun. Sen 12'sin. Seneye yoksun değil mi? Onlar lazım bana. 9, 10, 11'ler lazım. Onları ne yapıyorsun? Öneriyorsun. Okey mi? Sana bol sağlıklı, bol huzurlu, bol netli günler diliyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.